İyi günler arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden birlikteyiz. Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin güzel paylaşımlarını sizler için sunuyoruz. Güzel çiftimizden gelen aşk dolu özel karelerimizi fan sayfalarından sizler için toparladık ve yepyeni bir video düzenledik. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Videolarımızı beğenip destekliyorsanız like edip bildirim butonuna basmayı ve en güzel paylaşımlarımızı anında izlemeyi unutmayın. İyi seyirler.